Mehmet Ayvalıtaş, Ali İsmail Korkmaz ve Medeni Yıldırım. Saygıyla anıyoruz. Onlar umutlarımızda yaşayacaklar. Bugün burada, tüm Türkiye'de, alanlarda, sokaklarda, direnişte yaşayacaklar. Sevgili dostlar, aramızda Taksim Dayanışması'ndan çok değerli konuklarımız var. Mimarlar Odası İstanbul Şubesi'nden Mücella Yapıcı, Avukat Can Atalay, Türk Tabipler Birliği Başkanı Profesör Doktor Taner Gören, Çağdaş Hukukçular Derneği İstanbul Şubesi Eski Başkanı Efkan Bolaç, Gazeteci yazar Koray Çalışkan, Roboski Köyü Muhtarı Haşim Encü, ve panelimizin moderatörlüğünü de yapacak olan yazarımız Ümit Alan. Birazdan programımız panelle başlayacak ve ardından anı fidanları dikilecektir. İftardan sonra çapulcu mızıkacıları bizimle olacak ve forum İhsan Eliaçık'ın katılımıyla devam edecektir. Forum bitiminde Hilmi Yarayıcı'nın anma türküleriyle programımız sonlanacaktır. Hepinize şimdiden keyifli sohbetler dilerim. Katkılarından dolayı Maltepe Belediye Başkanı Profesör Doktor Mustafa Zengin Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Gençlik Örgütümüzün lideri, Genel Başkanımız İrfan İnanç Yıldız'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhabalar.
Değerli dostlar, bugün burada Maltepe Forumu'nun üyesi ve gönüllüsü olmaktan, direnişin kalbinde, merkezinde, ön sırada sizlerle birlikte yer almaktan partim ve örgütüm adına gurur duyuyorum. Yeryüzü sofrasına, diyalektik, diyalektik tartışmalara, halk direnişine hepiniz hoş geldiniz. Tekrar hep beraber sefalar getirdiniz. Öncelikli olarak davetimize icabet eden, mücadeleye omuz veren tüm dostlara teşekkürü bir borç bilirim. Siyasal örgütlenmenin mihenk taşları ve direnişçileri iyi ki buradasınız ve iyi ki varsınız. Bu organizasyonu hazırlayan yol arkadaşlarıma da emekleri için bir kez daha teşekkür ederim. Bugün aslında tarihin akışındaki değişikliklere ve gelişmelere hep birlikte kayda alacağız. Tarihe not düşeceğiz. Yeni bir düzen, yeni bir Türkiye idealimizi hep bir ağızdan yüksek sesle dile getireceğiz. Türkiye'nin sosyal ve siyasal, kültürel yapı taşlarını ele alacağız. Hep birlikte tartışacağız, irdeleyeceğiz. Sevgili dostlar, yapısal olarak sizlere içinde yaşadığımız demokrasiyi kısmen tariflemek ve sonrasında da nacizane fikirlerimizi paylaşmak isteriz. Güvenlik terör, toplumsal mühendislik, neoliberal gelişmeler ve lider sultası Türkiye demokrasisinin açmazlarını oluşturuyor. Bu başlıklar aslında demokrasi, insan hakları ve hürriyetlerinin ülkemizde kurumsallaşamamasının nedenleridir. Bu doksan yıllık genç cumhuriyetimizin aynı zamanda açmazlarıdır. Bugün burada yapacağımız saptamalarla on bir yıllık yarı diktatöryel yönetimi işin içerisine kattığınızda da yaşadığımız süreci artısı ve eksisiyle ortaya çıkartacağız. Hepinize dün olduğum gibi bugün de samimi olacağım. Öz eleştiri yapmanın tam da yeri olduğunu düşünüyorum. C H P Gençlik Kolları kapitalizme ve sömürücülerine ilelebet karşı çıkacaktır. Ortaya ekonomi tahlili getirecektir ve bunu partinin karar organlarına taşıyacaktır. Partimizin yön almasını sağlayacak hamleler bizler bugünden sonra gönül rahatlığı ile sizlerin desteğiyle yapacağız. Buna inanın. Bizim değerlerimiz ortak ve hayata bakışımız da ortaktır. Abilerimizden, ablalarımızdan öğreneceğimiz sadece ve sadece statik bir geçmiştir.
Artık onların bizlerden eleştirel bakış açısını almasını istiyoruz. Özeleştiri kültürünü benimsemelerini istiyoruz. Halkın ve gençliğin iradesini siyasette hep birlikte görmek istiyoruz. Bunu yaygınlaştırırken toplumun tüm dinamiklerini de göz önünde tutarak hükmedenlere, A K P'ye de gerçekleri hep birlikte göstermek zorundayız. Recep Tayyip Erdoğan üzerinde vücut bulan tiranlık rejimi Taksim Gezi Parkı direnişlerinde bitmez tükenmez bilmeyen faşizmini göstermiştir. Neoliberalizme peşkeş çekilmek istenen kamu alanımız üzerinden gelişen süreç halkımızın inisiyatif alması ile Türkiye siyasi tarihine bir ders olarak yazılmıştır. Acı kayıplarımızla ellerimiz, ellerimizin titrediği doğrudur. Ancak diktatör karşısında hiçbirimizin dizleri titrememiştir ve titremeyecektir. Bu diktatörün yarattığı siyasi kamplaşmanın önünde de bizim cesaretimiz tamdır. Bizler o yüzde elliye de gerçekleri ve doğruları anlatmaya hep birlikte devam edeceğiz. Empati kurmalarını, insan hayatının önemini tüm Anadolu'ya anlatacağız. Uludere'de öldürülen kardeşlerimizin demokrasinin katili güvenlik politikamızdan nasibini aldıklarını anlatacağız. Kadınların metalaştırıldığını, eve hapsedilmek istendiğini, sadece doğurganlıkları kullanılarak toplumsal mühendisliklerin yapı taşı olduklarını usanmadan anlatacağız. Forumlarda, sokaklarda, alanlarda, çarşıda, pazarda sevgili dostlarım bizler ezber bozmaya devam edeceğiz. Ben bu inancı taşıyorum. Örgütümüz de bu inancı taşıyor. Kalıplarımızı kırdık. Kalıplarımızın dışına çıkabileceğimize inanıyoruz. Önyargılarımızı yaktık. Siz de yakın. Karşınızda Gençlik Kolları Genel Başkanı İrfan Yıldız yok. Halk direnişçisinin bir neferi olmaktan gurur duyan bir kardeşiniz var.
Yeni bir Türkiye idealiyle her gün heyecanlanan ve her yeni gün dinlemeye ve diyalog halinde olmaya çalışan bir gençlik örgütüyüz. Darbeler bugün Mısır'da da dün Türkiye'de de karşı çıkan bir iradeden söz ediyorum. Öldürülenlerin hakkını demokrasi kılıcıyla sonuna kadar savunmaktan bahsediyoruz. Bu birlikteliğin Türkiye'nin kaderini değiştireceğine ve yeni bir Türkiye idealinin tohumunu atacağına inancımız sonsuzdur. O nedenle Maltepe'de bugün gerçekleşen etkinlik Maltepe Forumu Türkiye Forumu olacaktır. Maltepe Forumu Kardeşlik Forumu olacaktır. Dostlar, umutlarımız, fikirlerimiz ve dualarımız Türkiye'nin hayali olan demokratikleşme ve özgürlükler olsun. Bugün doğum günü olan Hugo Chavez'in de dediği gibi birlikte hayal edelim, birlikte tartışalım ve ortak karar verelim.
Dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma!
Sözlerime son bir dörtlükle son vermek istiyorum. Kardeşi kardeşe düşman olmayan, ana yüreğine acı dolmayan, zulmün, işkencenin yeri olmayan yeni bir Türkiye bizden doğacaktır.
Direnişe geziye, direnişe bin selam.
Herkese iyi keyifler diler, sevgi ve saygılarımla aranızdan çekilirim.